Merhaba Başak Burcu. iki sekiz Haziran haftası senin için düzen kurma, toparlanma ve netleşme zamanı. Aklındaki karmaşalar yavaş yavaş çözülüyor. Haftanın başında özellikle iş ve görevler ön planda olacak. Ertelediğin işleri toparlamak için uygun bir dönem. Detaylara olan dikkatin sayesinde çevrendekiler sana danışabilir. Aşk hayatında netlik arıyorsun. Belirsiz ilişkilerde bir karar süreci yaşanabilir. Bekar başaklar için tanışmalar gündeme gelebilir ama hemen bağ kurmamaya dikkat. İş hayatında sistemli çalışmanın faydasını göreceksin. Yeni bir görev ya da sorumluluk seni meşgul edebilir. Maddi konularda ise küçük ama istikrarlı gelişmeler yaşanabilir. Sağlık olarak bağırsak ve mide bölgesi hassas olabilir. Düzenli beslenme ve uyku bu hafta çok önemli. Kendini ihmal etme. Bu hafta temizlik ve düzen sadece evinde değil, zihninde de etkili olacak. Burçkolog seninleydi. Haftaya görüşmek üzere.